Bize Mustafa Kemal Atatürk'ün dinsiz, İslam'la alakası olmadığını maalesef iftira yollu senelerce anlattılar. Şimdi gelin dinsiz dedikleri Mustafa Kemal'in böyle biyografisine bakalım. Mustafa Kemal'in annesinin adı hepinizin bildiği gibi Zübeyde Hanım. Allah rahmet eylesin. Zübeyde Hanım'ın asıl adı Molla Zübeyde. Balkanlarda Rıfat Efendi denilen büyük bir Bektaşi Şeyh'inin müridesi. Gece gündüz Allah'ına ibadet eden, bu yönüyle insanlar adı, e, tarafından Molla Zübeyde ünvanıyla alınan mübarek bir anne. Mustafa Kemal'in annesi bu. Anlaştık mı? Anlaştık mı Karadenizliler? Tamam. Burada çünkü hepimiz iftira ettik. Bak bunun tövbesini yapacağız. Babası kim biliyor musunuz? Ali Rıza Efendi. Ali Rıza kim? Onun babası da Bektaşi meşrep bir aile. Oğlu dünyaya geliyor. O Ali Rıza'nın adını İmam-ı Rıza'nın adına nispeten onun temsilen oğlunun adına da Ali Rıza ismini koyuyor. Kime? on iki imamdan biri İmam-ı Rıza'nın adını oğluna Ali Rıza olarak koyuyor. Zaten İmam-ı Rıza'nın adı da Ali Rıza'dır. Anladık mı arkadaşlar? Şimdi Bektaşi bir aile ana, derviş ana, ibadat-ı taatla bir vasiyeti var. Vallahi de, billahi de, tallahi de sizin şeyhi kamillerin tamamı bir araya gel şöyle bir vasiyetname yazamaz. Allah şefaatinden ayırmaz. Çok mübarek bir kadın. Sevgili arkadaşlar, bu kadından işte o baba izdivaç ediyor Mustafa Kemal. Mustafa adında bir çocuk dünyaya geliyor. Ve Mustafa yedi yaşında Kur'an'ı hatmediyor. Biliyor musunuz? sekiz yaşında Mustafa Kemal hafızı kelam oluyor. Biliyor muydunuz bunu? Karadenizli biliyor musun bunu? Hafızı kelam oluyor. Zamanın en güçlü hafızı Yaşar Efendi. Yanına alıyor, Kur'an okuyor, dinletiyor. Yaşar Efendi hocayı, hafızı okutuyor, o dinliyor. Karşılıklı okuyor. Mustafa Kemal bu.
Balıkesir Nasrullah Camii'nde altmış sayfalık arkadaşlar hutbe irad ediyor. Ve enteresandır. Aynen bir sözünde eğer insanlık Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yolunda gitmezse helak olmaya mecbur kalacaktır. Necat isteyenlerin tamamı Muhammed Mustafa'ya ümmet olmak mecburiyetindedir. Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal bu. Arkadaşlar bak, tarihin en karanlık noktalarını açıyoruz. Son bir söz. Mustafa Kemal saltanatı kaldırdı. Hilafeti kaldırmadı. Hilafette çok enteresan bir incelik var. Mustafa Kemal iste, isteseydi halife olabilirdi. Hangi güç ona sen halife olamazsın diyecekti. Ama öyle bir inanç sahibi ki o istiklal mücadelesinin kararını nerede veriyor biliyor musunuz? Hacı Bektaş dergahında. Bektaş nerede? Bektaş köyünde, beldesinde. Arife anamın şu anda ekranları başında inşallah takip ediyor bizi. Duasını bekliyorum. Arife anamın kayınpederi Cemalettin Çelebi Efendi'nin dergahına gidiyor. Üç gün beraber oturuyorlar. Türkiye'nin durumunu değerlendiriyorlar. Ve istiklal mücadelesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurmak üzere karar veriyorlar. Sevgili arkadaşlar, enteresan. Dergahta kararı veriyor kim? Mustafa Kemal. Bu Mustafa Kemal kafir, vatanı satanlar Müslüman. Hainler, şerefsizler.